Herkese merhabalar. Bugün kornişon turşusu yapacağım. Eşim pazardan aldı geldi. Burada şu an 3 kilo kornişon var. Şimdi bunların şu saplarını keserek işe başlayacağım. Şöyle küçük küçük kısa bir video çekmeye çalışacağım. Çok uzatmadan. Şöyle küçük küçük bütün saplarını kesiyorum. Kornişonların hepsinin başlarını kestim gördüğünüz gibi. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım. Salatalıklarımı güzelce tek tek yıkadım. Sonra da bu şekilde ikiye ayırıp leğende tekrardan bir bekletiyorum. Ki toprakları falan varsa iyice ayıksın diye. Şimdi bu şekilde beklerken biz de bunun turşu suyunu hazırlayalım. Şimdi turşunun suyunu hazırlayacağım. Ben suyunu kaynatarak yapıyorum. Şimdi burada 500 milim üzüm sirkesi var. Bunu bir tencereye alıyorum. Üzerine 2,5 litre su ekleyeceğim. Şimdi 4 yemek kaşığı iri tuzum var. Bunu da katıyorum. Bunu karıştırarak kaynatacağım. Tuzla eriyecek, iyice kaynayacak. Sonra altını kapatacağım. Devamını göstereceğim. Tuzuna eridikten sonra bakın, eğer tuzsuz gelirse tuzunuzun tadına göre tekrardan tuz ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu kaynatmaya götürüyorum. Evet, şimdi turşunun suyunu kaynamaya bıraktım. O kaynarken ben de sarımsakları suyun içine koydum. Sarımsakları suyun içine koyduğum zaman daha kolay soyuluyor çünkü. Şimdi bunları soyacağım turşunun içine katmak için. Salatalıklarımı böyle genişçe bir kabın içine aldım. Şimdi kaynatmış olduğum sirkeli tuzlu suyu hiç bekletmeden üzerine döküyorum. Şimdi bunun ağzını kapatacağım ve 8-10 saat bu şekilde bekleteceğim.
Evet, salatalıklarımız soğudu. Şimdi bunları kavanozlara yerleştireceğiz. Evet, şimdi ben bidonları doldurdum. Burada 3 kilo salatalık vardı. 2 tane 1 litrelik cam şişeye, bir tane de 2,5 litrelik turşu bidonuna bu salatalıklar tam geldi. Eğer sizin 5 litrelik bir turşu bidonunuz varsa 3 kilo salatalık tam geliyor o 5 litrelik bidona. Şimdi bu kalan suyu bunların üzerine dökeceğiz. Başka su yapmayacağız. Tabii bu su yetmezse eğer döktüğünüzde tuzlu su yapıp üstüne ilave edebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Önemli olan salatalıkların bu suyun içerisinde beklemiş olmasıydı sıcak sıcak. Salatalıklarımızın çıtır çıtır olmasını sağlayacak olan kısım o şekilde. Hepsini üstlerini kaplayana kadar doldurdum. Şimdi yıkamış olduğum maydanozları saplarıyla beraber şu şekilde üstlerine koyacağım. Şöyle üstlerini kapatıyorum maydanozla.
Turşuları 1,5 ay kadar falan beklettikten sonra tüketime hazır hale gelecektir. Umarım videomu yine beğenmişsinizdir. Bu şekilde yaparsanız emin olabilirsiniz, turşularınızda hiçbir şekilde erime olmayacaktır. Çıtır çıtır turşular yiyeceksiniz. İstediğiniz kadar da dayanacağını düşünüyorum. Deneyenlerden yorumları bekliyorum. Turşularımız hazır. Gördüğünüz gibi kapaklarını sıkıca kapattım. Yaklaşık 1,5 ay kadar bir süre turşular bu şekilde bekledikten sonra yemeğe hazır hale gelecektir. Ben bu şekilde normal silor salatalık turşusu da yaptım. Yine kaynamış suyun içinde bekleterek hiçbir şekilde erime bozulma olmuyor. Ondan da deneyebilirsiniz aynı tarifi. Bu şekilde kornişon turşularınızı, normal salatalık turşularınızı yaptığınız zaman çıtır çıtır turşuları istediğiniz zaman yiyebileceksiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Biz her sene bu şekilde yaparız turşularımızı ve hiçbir şekilde bozulma, erime olmaz. Bu sene yaparken sizin için de videosunu çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz ve denersiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.